Kızılderili kabileleri, Kuzey Amerika'nın yerli halklarını temsil eden çeşitli etnik gruplardan oluşan bir topluluktur. Bu kabileler, geniş coğrafyalarda, iklimlerde ve ekosistemlerde yaşamışlardır. Onlarca farklı dil, kültür ve yaşam tarzına sahip olan bu kabileler, birbirlerinden büyük ölçüde farklılık gösterirler. İşte bazı önemli Kızılderili kabileleri ve genel özellikleri. Cherokee kabilesi, Kuzey Amerika'nın güneydoğusunda yaşamış bir Kızılderili kabilesidir. Zengin bir kültürleri olan Cherokee'ler, tarım, avcılık ve el sanatlarına dayalı bir yaşam tarzına sahipti. Gözyaşı Yolu olarak bilinen trajik olay, bin sekiz yüz otuz sekiz bin sekiz yüz otuz dokuzda binlerce Cherokee'nin zorla batıya göç etmesine neden oldu. Günümüzde Cherokee kabilesi kültürel miraslarını koruma çabalarına devam eder ve resmi olarak tanınan bir topluluk olarak varlığını sürdürür. Dilin korunması ve kültürel öğretiler Cherokee topluluğunun öncelikli hedeflerindendir. Apache kabilesi, Güneybatı Amerika'da özellikle Arizona, New Mexico ve Teksas'ta yaşamışlardır. Savaşçı bir kültürleri vardı ve atlı avcılık ve savaşta uzmanlaşmışlardı. Tarihsel olarak diğer kabileler ve Amerika Birleşik Devletleri ile çatışmalara girmişlerdir. Iroquois Haudenosaunee Konfederasyonu, Doğu Amerika'da özellikle New York, Pensilvanya ve Ontario'da yaşayan beş bağımsız kabileden oluşan bir konfederasyondu. Ünlü Longhouse adı verilen uzun evlerde yaşarlardı. Kadınlar toplulukta önemli liderlerdi ve konfederasyon içinde demokratik bir sistemleri vardı. Navajo kabilesi, Güneybatı Amerika'da özellikle Arizona, New Mexico ve Utah'ta yaşamışlardır. Geleneksel olarak çadır tarzında evlerde yaşarlardı ve yün dokuma sanatında uzmanlaşmışlardır. Dinleri doğa ve ruhlarla bağlantılıdır. Özellikle kutsal olarak kabul ettikleri yerlere önem verirler.
Sioux kabilesi, Lakota, Dakota, Nakota, büyük ovalar ve kuzey ormanları gibi geniş bölgelerde yaşayan bir grup kabiledir. Büyük ovaların avcıları olarak bilinirler ve atlı kültürleri ile ünlüdürler. Üç ana alt kabileleri vardır: Lakota, Dakota ve Nakota. Her bir Kızılderili kabilesi, kendi eşsiz tarihleri, gelenekleri, sanat formları ve dilleri ile belirginleşir. Bu kabileler, Kıtanın farklı bölgelerinde zengin ve çeşitli yaşam tarzları geliştirmişlerdir. Ancak Avrupalıların kıtaya gelmesiyle birlikte bu kabilelerle olan etkileşimler büyük değişikliklere neden oldu ve birçok kabile için zorlu bir dönem başladı.